Arkadaşlar, Hacı Yatmazlar'ın bu sezon ikinci bölümüne üçünüz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir alkış alayım abi, ben böyle.
Alkış.
Beni, beni şöyle bir canlandırın ya, öyle karşıma ruh gibi durmayın.
Ha? Ayol biz ölüyü diriltiriz.
Alkış efekti.
Nasıl?
Ölüyü diriltiriz.
Yaşa.
He, benzer formatlar diyorsun. Birkaç küçük fark var ama.
Bayağı bir farklar var ama.
Bayağı bir fark var ama. Benzer şu minderi de aldım mı?
Hemen bir hal hatır soruyorum, kısa soruyorum ama. Sefa?
İyiyiz. İdare eder gidiyor.
Standart.
Alper standart.
Fena değil. Sallantı da çalkalantı da. Öyle bir değişik.
Çalkalantı.
Aynen çalkalantı.
Jöle kıva, jöle misali.
Jöle slime misali.
Arkadaşlar bu haftaki konularımızı hemen hızlıca geçiyorum. Birinci konumuz e, Arda Turan'ın eşinin doğum gününde biliyorsunuz meşhur Waka Waka tufanı Twitter'ı bayağı bir salladı. Bir de adamların şöyle ilginç bir olayı var. Hani her geçen gün saçma sapan insanları bunu yaptıkları ortaya çıkıyor. İşte hani Bentler, işte Arda, e, ünlü oyuncu Cem Yılmaz'la film çeken adamın adını aynen ona da yapmışlar.
Cem'imize de yapmışlar.
Mehmet Günsür var.
Aynen hani bayağı var. Yani yabancı Türk fark etmeksizin adamlar yakalıyor. Oldukları yerde Taksim herhalde değil mi?
Evet. Pera tarafı orası galiba. Pera çıkışı gibi duruyor.
Aynen Pera tarafında. Adamlar oraya tezgah kurmuş abi. Herkesi yakalıyorlar.
Hı hı.
Ee, Arda Turan'ın eşinin doğum gününde de Mustafa Ceceli ile buna bir göndermesi var. Hemen kısaca size videoyu izletiyorum. Üzerine biraz sohbet edelim. Evet. Videomuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Sefa Bey?
Ya şöyle e, o Waka Waka abilerde bir iki şey var. Birincisi şimdi o adamlar popüler olduktan sonra yapmaya başlamıyor. Şimdi güzel tarafı bu. Eski videolar sürekli ortaya çıkıyor. Yani adamlar zaten hep yapıyorlarmış bunu. Çünkü Arda'nın videosu da eski yani. Ta Türkiye'ye gelmeden önce bile olabilir.
Evet, eski.
İspanya zamanları da olabilir. O birincisi. İkincisi ben Waka Waka abilere kimse adam akıllı bahşiş vermiyor diye çok üzülüyordum. Onu da buradan söyleyeyim yani. Çok az insan bahşiş veriyor Waka Waka abilere yani. Ne bileyim Mehmet Günsür'ün yanında inleyen nağmeler, Mehmet abi Sadı var.
Ama o biraz off, off, off the record'da belli olmaz ya işin şeyi.
Böyle böyle yapıp geçiyor abi. Abi tam da çoğunda araba, mesela Cem Yılmaz arabaya binip gidiyor.
Ama arabaya binip gitti.
Arabadan inip sonra tekrar vermeyecek herhalde hani. Adam insan bir şey yapar ya.
Cem Yılmaz'ınki çok komik. Bir arkasını dönüyor adam.
Cem Yılmaz'ın niye bu kadar yüz vermiyor onu da anlamadım.
Cem Yılmaz arkasını dönüyor. Adam korkuyor bir anda başka yere bakıyor.
<laughs> Bu da şey zaten e, Aslan Hanım bunu YouTube kanalında da şey yaptı. Doğum günü videosu orada işte Ala Toker falan söylüyor hani videonun başında işte Arda abi bugün de bunu yapacağız diyor. Sonunda herhalde kızmaz bize falan diyor böyle. İşte ya güzel olay bu Arda'nın videosu çıktığından beri ben şeyi merak ediyordum yani. Hani Arda'nın sanki bunun gibi düşüncesi veya bu video anındaki Arda'nın tepkisi diye. O yüzden güzel video yani.
Beyler siz?
Abi bu Waka Waka abiler bence Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekler.
Yetiştirdiği ender yetenekleriz biz.
Yani gayet güzel. Yani dediğim gibi bütün ünlüleri tutuyorlar. Hani bildiğim magazinciden daha fazla iş yapıyorlar. Magazin tanımadığı ünlüye bile yapmışlıkları var yani.
Bir dakika neyse. Orada hep uçan kuş T V var, bir de waka waka abiler var. Yani bu ünlü değişmiyor.
Evet.
O şey, ekip için değişmiyor ama.
Her isme de uyarlıyorlar.
Evet evet.
Ben kendime de yapılmasını isterim. Hani harbiden çok güzel bir...
Bence ünlülük belirtisi.
Ha?
Yani bir gün operada ben yürürken işte Safa abi e, e falan olursa derim ki vay be olmuşuz.
Evet. Hı hı. Evet.
O, o olmuşuz dersin değil mi?
Ne zaman ünlü oldum dersen o an. Olmuşuz.
Olmuşuz derim.
<laughs> Bence Waka Waka abilerle böyle bir şey yapılabilir ya. Hani röportaj.
Spor, sportele çağıralım istiyorsan bak abileri.
Yo abi adamların kendi mesken tuttuğu alana gidip böyle atıyorum.
Ha, direkt oraya gitmeli.
Hani oraya gidip hani abi nedir bu Waka Waka'nın şeyi? Yani nereden çıktı? Nasıl oldu? Ünlüleri nasıl buluyorsunuz? Bence yakın zamanda be- belli YouTube kanallarından bile çıkabilir yani bu. Ben öyle bir şey bekliyorum.
Değil mi? Güzel fikir. Bayağı güzel fikir.
Değil mi? Güzel fikir ya. Waka Waka abiler.
Yapan izlenir.
Yapan izlenir.
Ben şimdi o zaman Gökmen'ime bir soruyla gidelim.
Hı.
Kaç para oynar?
Waka Waka mı? Ya Arda olsam iki yüz verirdim ben.
iki yüz lira.
Aynen iki yüz verirdim.
Var mı?
Arda olsam mı kendim olsam mı?
Arda olsan.
Yani
Abi Arda olsam en büyük banknotu iki yüz.
Aynen.
iki yüz. Yani aşağısı hayatta kurtarmaz.
Tek banknot oynar.
Tek banknot. En büyüğü o. Yapacak bir şey yok.
daha fazlası da olmaz ama değil mi?
Kanka dört yüz lira ne bileyim. iki yüz yeterli ya.
iki yüz yeter yani abi.
iki yüz yeter.
Bir de videonun olduğu zamanki iki yüz liranın önemini de düşünürsek yani.
Tabii tabii.
Şimdi video bundan beş altı sene önce iki yüz lira güzel para abi.
Evet.
Güzel para.
İyi para. Güzel para. Evet, Waka Waka abilere bu güzel performanslar için teşekkür ediyoruz.
Selam olsun.
Selam olsun diyoruz kendilerine.
Abi inleyen nameler mi peki ya sonrasındaki? O baka baka inleyen nameler, o hızlı geçiş falan.
Ya.
Abi sanatçı.
İşte bunları sormak istiyorum ama adamlara.
Evet.
Nasıl, neyini soracağım mesela şimdi?
Ha, onu sormazsın. Ne sorarsın biliyor musun hocam?
Hayır abi.
Abi gelip de böyle hani sizi böyle çok sert reddeden falan oldu mu?
Bir andaki bir onlar direkt Waka Waka abiler kimdir, kaç yaşındadır anladın mı?
Hani ne bileyim böyle.
Burada
Ünlülerin içinde kesin vardır ya.
net vardır.
İşte o yüzden mesela isim alacaksın orada, anladın mı?
Aha, evet.
Aynen öyle.
Uçan kuş duy işte bunu yap.
Ha?
Önerdim. İçerik, içerik önerdim sana.
Ben olsam hayatta yapamam. Ada-, adamlarla söylerim ben.
Sen yapamazsın.
<laughs>
İkinci konuma geçeyim mi?
Tabii.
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 Ee, Zlatan İbrahimovic'in geçen haftayı sarsan Manchester United açıklamaları oldu. Biliyorsunuz ki hemen konuyu izleyenleriniz için de özet geçelim. Zlatan İbrahim, Zlatan İbrahimovic, neden konuşamadım bilmiyorum. Ee, bir deplasmana gittikleri zaman otelde odasında bir meyve suyu içiyor ve, e, anladığımız kadarıyla bir euro ya da bir pound gibi ufak bir para. Daha sonrasında İbrahimovic bu paranın kendisinden kesildiğini görüyor. bir euro gibi bir para ve diyor ki yani siz diyor Manchester United diyor öyle bilin de diyor. Bu adamlar böyle değil diyor. bir euronun bile peşine düşmüşler diyor. Ee, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani Manchester, hani siz bir kulüp başkanı olsanız mesela herkesin yediğini içtiğini öyle keser misiniz? bir de olsa, beş de olsa, on da olsa, yoksa abi ya saçmalık mı dersiniz buna?
Abi çok saçma ya.
Ya ben şöyle diyeyim. Ben bu olayın sadece İbrahimovic'e özel olduğunu düşünüyorum.
Acayip saçma.
Ha, kılıyor ama.
Yani kılı yani ibrahimovic yani elbette hani belli zamanlarda görüyoruz. Türk futbolunda da görüyoruz. Türk takımlarında da görüyoruz. Bir oyuncuya takıldıktan sonra her şey yapılabiliyor. Ben İbrahimovic'e özel bir şey olduğunu düşünüyorum. Atıyorum yan odada nasıl desem Rooney bir şey içerken anladın mı? Hani o tarz bir şey olduğunu ben düşünmüyorum yani. İçip hesabından Rooney'den de keselim bir euro.
Belki belki
Abi her şey dahil değil mi ya zaten, ben onu da anlamadım ya.
Yo, o bazı oteller
O, o, o
mi- minibar
değişiyor.
buzdolabı mini,
ekstra giriyor ya.
Mini var,
Minibar ekstra.
mini, mini bar ekstraya girdiği için mi?
yine ekstraya girer.
Abi tamam da kulüp bunun da şey yapması lazım.
Evet.
Mini bardaki her şey yani satın alınmış bir şekilde şey olması gerekiyor yani.
Odadan, odaların öyle alınmış olması lazım.
Evet onu diyorum ben de. Hani.
İşte Avrupa disiplini dediğimiz bir gün Manchester deplasmana gelmişti ya bize zamanında. Deplasman tribünden tek sıra halinde inip çıkıyorlar adamlar. Bildiğin sıra yaptılar.
Ha.
Ben böyle bir şey görmedim. Şaşkına döndüm yani o gün.
İngilizler diyorsun ha?
Belki de şeye sinirlendiler. Lan içe içe meyve suyu mu içtin hıyar dediler.
<laughs>
<laughs>
Orada içine koymuş birayı, şarabı
Hayır, içi içi.
Bundan kesin demişler değil mi?
şey yapmış. Buradan bir meyve koymuş.
Oğlum bir de harbiden biz bu dübeli her hafta konuşacak mıyız lan? Geçen hafta da ibrahimovic konusu, bu hafta ibrahimovic konusu. Her hafta bir her şey oldu ya, ibrahimovic açıklaması falan yaptık.
İbrahimovic konuştuk mu geçen hafta biz?
Hani konu olarak değil de değindik yani.
Ha, ben söyledim ha. Ama ibrahimovic baba adam magazin.
Evet.
Her hafta
Her yere le magazin.
Her hafta bir yerden çıkıyor.
her hafta bir yerden çıkıyor.
Ama bana kalırsa şahsi yorumum yani çok gereksiz işlerin içinde yani.
Bence de ya. Zaten çok büyük futbolcu.
Şey olarak ay şimdi onu diyecektim yani kırk, kırk yaşındasın ve muazzam top oynuyorsun. O yaştaki bir insana göre hala gollerini atıyorsun. Roma'ya frikikten attı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet.
Yani bunları yapıyorsun. Bunlarla öne çıkmak varken yok işte Tanrı benim, öyleyim, inanmıyorum. Çünkü zaten kendisi.
Hakan da demiş ya geçen.
Harbiden ya.
Hakan benden sonra işte oldu hani <laughs> şey çok da bir şey yoktu falan.
Yani çok gereksiz muhabbetler ama Manchester'ınki de biraz gereksiz sanki.
Abi fena fena egoist bir adam. Adam Milan'a gitmesindeki olay bile yani menajeriyle konuşuyor.
Ya en kötü durumda olan kim?
En kötü takım kim diyor. Milan diyorlar. Tamam Milan'a gidelim o zaman şekli.
Öyle bir olay mı var?
Öyle.
Sonra da şekli diye ekliyor.
Şekli.
Dirty Talk'u en iyi yapanlardan diyebiliriz.
Evet evet.
Evet evet bu boku biliyor ya.
Tabii.
Vallahi.
<laughs>
Ya doğru.
Doğru söylüyorsun. O zaman yani diyorsunuz ki saçma
Saçma
Tabii tabii.
muhabbet.
Saçma.
baba öyle şey mi olur ya?
Değil mi? Kesinlikle. Ama işi bir de şu tarafından da bakın abi. O kadar paralar veriyorsun yani. Ulan onu da kendi ceplerinden ödesin.
Hmm.
Şeyi de olamaz mı yani? Ulan bir eurosunu da versin yani. Bir tane meyve suyu içti.
Abi yok ya. Abi şöyle düşün ya. Yani şimdi <laughs> saçma oluyor. Şu ofise gelen adam atıyorum sonuçta bir şey ikram ediyorsun edi- vesaire bir şey yapıyorsun ediyorsun böyle bir
Benim açlıktan nefesim kokuyor. Hiç öyle. Hiç bana bir şey...
abartmayalım yani. Şuradaki üçü bir araları kim bitiriyor şimdi? Hiç kavgaya girişmeyelim orada. Sefa sütü köpüklü var mı Sefa? Falan. Konuşmayalım bunları. Yani sportcell olarak anladın mı?
Nescafe sponsor ol.
Ne aynen öyle sponsorluk çağrısı.
Aynen Nescafe.
Bak daha ne yapayım ya? Var ya şu an uçan kuşa iş yaptım. Nescafe iş yaptım yani. Daha bu program bunu hedeflemişim değil mi?
Koparacağız buraları.
<laughs> Program alacağız bir şeyler.
Eseceğiz biraz. <laughs>
Evet, gelelim şimdi üçüncü konumuza.
Konular çok iyi bu arada. Güzel seçmişsin.
Bu konu bence bu konu ama muhteşem bir konu yani.
Bu konu ne, ben unuttum.
Oo. Çok güzel konu.
Sevgili <laughs> sevgili eski hakemimiz, şu anki yorumcumuz Sayın Erman Toroğlu'nun <laughs> ekranlara yansıyan muhteşem görüntüleri.
Hocam Beşiktaş iyi olsun. Videosu ge- <laughs> Hocam Beşiktaş iyi olsun.
Hocam, hocam beş
Evimize gidiyoruz değil mi?
Evimize gidiyoruz ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi hemen videoyu seyrediyoruz. Daha sonrasında üzerine konuşacağız.
Beşiktaş hakkında bir yorum yapar mısın? Erman abi.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Baba Beşiktaş hakkında bir yorum yapar.
Hocam tamam Beşiktaş iyi olsun.
Baba Beşiktaş hakkında yorum yap.
Ya hocam araba geliyor. Bir saat.
Abi muhteşem ya.
Hocam.
Hocam arabayı...
Araba geliyor.
Ne olsun ya?
<laughs>
Evet abi. Ya ben aslında önce kendi bir ufak yorum yapıp sonra topu size atıyorum. Ya şey çok sinir bozucu. Hani bir yere gidiyorsun mekana, eğlenmişsin, içmişsin, sonra bir sonra biri seni sıkıştırıyor.
Onu diyecektim ya. Vallahi onu diyecektim.
<laughs> Üç kere Beşiktaş'ı soruyor ve konuşamayacağın çok bariz yani.
Çok belli, çok.
Yani Erman Toroğlu işin şeyi bir tarafa da Erman Toroğlu şu zaman ya dava açsa haklı adam ya.
Evet.
Adamın önünü kesmiş. <laughs> Videoyu açmış kamerayı adamın isteği dışında. Hani adam bir yorum alıp bir yorum alıp.
Beşiktaş bir yorum alabilir miyim?
Ay bir de adam da Hasan Şaş'a benziyor. <laughs> Yani inanılmaz bir durum. Videonun her şeyi detay. <laughs> Abi çok iyi video ya. Ama dediğim gibi cidden şey yani. Adam harbiden dava açsa hakkı yani. Adam içmiş etmiş evine dönecek. Önünü kesiyor adam. Kamerayı açmış. Abi şu ünlülüğün de zorluğu bu.
Ben
Evet.
Rahat rahat içemiyorsun edemiyorsun.
bu olayda bir Alper Akgül darlaması görüyorum.
Var var.
Hani adam tam bir Alper Akgül değil mi?
Tam tam.
Ünlü, evet ünlü iş yaparsam hani sevdiğim ünlü olursa yaparım.
Ünlüyü darlamaca.
Sen sevdiğin ünlüye gerek yok ki. Sen beni öyle yakalasan beni de darlarsın.
Yaparım.
Evet evet.
Bir yorum alabilir miyim? Bir yorum.
Aynen, bir yorum alabilirim.
Bir şarkı söylemiyorum.
<laughs> Ay, onun gibi.
<laughs> Ama bana şeyi hatırlattı bu olay. Abi yıl kaç? Ee, böyle şimdi aklıma geldi ha bu arada kurgu senaryo değil yani. <laughs> Sen senaryo falan deme yani. Yıl iki bin on dört civarı falan Bodrum'dayız. Safa da var. Ben bizim arkadaş o grup olarak gitmişiz Bodrum'a. Orada Bodrum'da da hani o dönemler Gümbet'e çok turist geliyordu. Aşırı bir turist yoğunluğu vardı. Almanı, Rus'u, İngiliz'i. Aşırı turist yoğunluğu vardı. Bizim de o Türk halkı hani çalışan, sabah çalışıp akşam artık gece kulübüne çıkalım biraz eğlenelim diyen böyle dört beş erkek grupları olur ya böyle sırtlan derler onlara.
<laughs>
Bak <laughs> onlar da turistleri nasıl darlıyordu biliyor musun? Kamera açık şekilde geliyorlar.
One photo değil mi işte?
Aynen böyle.
Aynen.
One photo, one photo. Bak kamera açık, kızı tutmuş atmış ense şuraya almış kızı. One photo, one photo, please one photo, one photo.
Please one photo. Ne gülüyorduk ya.
Abi onu, onu bırakıyor, diğerine İngiliz'e gidiyor. Arkadaş grubu kanka beni bir hemen çek diyor. Veriyor arkadaşına, aralarına giriyor. One photo, one photo, please one photo. Herkesin kafa bir dünya bir trilyon.
Evet evet.
Düş-, düşünsene çıkmışsın kulüpten. Hani onun gibi darlama var adamda.
Aynen aynen.
One photo, one photo. <laughs> Aklıma o geldi benim şu an. <laughs>
Abi peki olay nedir yani burada? Hava atmalık.
Tabii arkadaş işte Facebook o zamanlar iki bin on dört Facebook'un meşhur olduğu zamanlar.
Ya iki bin on üçtü.
Aa, tabii.
iki bin on üçün yani
Öyle diyeyim. on üçtü.
Tabii.
Facebook'un popüler olduğu zamanlar oraya foto atacaksın işte arkadaşlar falan.
Ben de bir anımı anlatmak istiyorum ve anının içinde sevgili Gökmen Ateş var.
Tabii.
Allah Allah.
Anılar.
Anılar. Kendisiyle kız arkadaşlarımızla birlikte gayet nezih bir Alaçatı tatili yapıyoruz. Ee, yolumuzda ilerliyoruz. Sohbet muhabbet eşliğinde.
Nezi Alaçatı tatilde mezarlığında fotoğraf çekilmek ya.
Buraya koyacağız bunu. <laughs>
Evet, o fotoğraf gelsin.
Aynen aynen.
Tamam.
Ee, yürüyoruz. Sohbet muhabbet dördümüz birlikte. Sonra bir anda bir baktık Gökmen yok. Arkamıza baktık. Ee, Büşra da yanında, kız arkadaşı. Yoklar piyasada. Ardından üç dakika sonra bizim WhatsApp grubumuza bir fotoğraf geldi. Gökmen kenarda Yılmaz Vural'ı yakaladı.
Hatırladım.
Ve hani bize hiçbir şey demeden bir anda kayboldu.
Aynısı.
Gruba fotoğraf geldi.
Aynısı diyebilir miyiz?
Yılmaz Vural'la kendisi gibi zaten atom boy fotoğraf çekiyor işte.
Yılmaz, Yılmaz Hoca oturuyordu. Karşısında da yanlış hatırlamıyorsam kim vardı? Ali Kır, Uğur Dündar vardı.
Uğur Dündar.
Uğur Dündar oturuyorlardı.
Ekibe bak ya.
Dedim Yılmaz Hocam bir fotoğraf çekelim. Hiç kırmadı. Güler yüzlü. Hemen tabii dedi. Ayağa bile kalktı kendisi sağ olsun. Güzel bir fotoğraf.
Hocam bir dakika ya. Hocam evimize gideceğiz sen.
Gerçekten. <laughs> Yok yok gayet iyiydi.
Hocam Türk duyuyorsun.
Gayet iyiydi. Hiç sıkıntı yoktu. <laughs>
Çok tatlı.
O da öyle güzel bir anıydı.
Yılmaz Hoca çok tatlı adam cidden ya.
Çok tatlı bir insandır.
Çok seviyorum kendisini.
Selam olsun.
Evet.
Ama şimdi Erman Hoca'ya geri gelirsek yani inanılmaz bir video. Yani bu video atıyorum iki üç yıl sonra bile açıp güleceğim bir video benim. Her açtığımda gülüyorum videoya. Yani inanılmaz bir video olmuş ya.
Bir de detaylar çok iyi yani.
Abi inanılmaz.
Hani mesela şimdi bu izlediğimde şeye tutuldum yani, adamın son kez şey araba geliyor, Erman Toroğlu'nun araba geliyor demesine tutuldum. Yani her izlediğimde başka bir şey başka bir şeye tutulur.
<laughs> Ona dikkat etmemiştim.
<laughs> Her izlediğinde başka bir şeye tutulabilirsin yani videoda.
Abi adam öyle bir darlamış ki kaçamıyor. Abi. Yani kaçamıyor adam, anladın mı? Belki elden şuradan girme de var büyük ihtimal.
Ama bir şey diyeceğim. Erman Hoca,
Şuradan girme var kola.
Aynen, bir kilitleme söz konusu.
Erman Hoca, Erman Hoca da Erman Hoca çok karizma adam değil mi?
Fena.
Evet.
Hem giyinişi hem saç stilleri, aksesuarlar, yüzükler falan efsane bir adam.
Ya böyle saçlar, her saçlar değişiyor falan. Ya inanılmaz bir adam ya.
Ha.
Vallahi çok karizma adam.
<laughs>
Kaç ruble?
Çok çok güzel içmiş. Erman Erman güzel içmiş.
Tebrik ediyorum ben kendisini.
Ha?
Ben kendisini tebrik ediyorum.
Tabii. Onun içtiğini bir de içse kalkamazdık o masadan.
Evet ya.
Kaç ruble yazıyorsun?
Ya duble rakamı veremem. Sadece duble olarak bilmiyorum yani. Belki bira da içmiştir. Başka bir şey de içmiştir yani bilmiyorum.
Cila Mila.
Cilası da vardı.
Cila atmıştır yani. Yani cilası da falan vardır.
beş altı rahat var ya dur.
Tabii belki
Değil mi? Çok.
Onu çok rahat var.
bence bence tek tek çeşit değildir. Başka alkoller de vardır.
Bence de vardır. Onu şeye sormak lazım o.
Ama Ercan Erman Hocam inşallah karıştırmamıştır.
Hocam
Sadece oturup bir şey seyretmiştir. Üzülürüm ama.
Beşiktaş yorum alabilir miyiz? Ona sormak lazım. Anladın Ka kaç hissettin anladın mı?
Kaç hissettin arkadaşlar?
Beşiktaş.
Promile almıştır o.
Almıştır almıştır. Ama en iyi yer şey ya videonun. Hocam Beşiktaş iyi olsun.
<laughs> Hani yeter ki git sen iyi olsun da git.
Beşiktaş iyi olsun. Bekliyor
Evet, sev- sevgili Alper Akgül'ün de böyle bir e, bizi darlaması vardı.
Gün gelir sen de anlarsın ya beni.
Ama kendisi Sarhoş olanı değil, kendi sarhoş olduktan sonra darlaması.
<laughs>
Yani bize bir anısını anlatması var. Şimdi anıdan burada bahsedemiyorum. Anı hepimizin bildiği bir anı.
Evet.
Ondan bahsetmeyelim. Kendisi
Benim olmadığım değil mi?
Aynen.
Benim olmadığım.
Senin yoktu.
Sizin evde benim
Sen sen
evet, evet.
olmadığım.
yoktun. Sen sonradan gelmişsin galiba.
Senin o
Yok muydun?
Yok ben gelmedim o zaman.
Hiç gelmedi.
Hiç gelmedi.
hiç gelmedin.
Ha, yaramaz.
Yaklaşık elli dakika boyunca bir anı dinledik ve hani şu şekilde ilerliyor. Hani izleyicilerimiz de onu bilsin. Mesela yaklaştık kelimesi değil mi? Abi yaklaştık diyorum. Cümle bu. Abi yakla yakla yaklaşık diyorum. Sonra tabii cümlenin düzgün çıkmadığını hissediyor. Tekrardan aynı cümleyi dinliyor.
Bir daha başlıyor.
Bir daha başlıyor baştan.
Zaten o video bizden biri ol kim falan desen direkt Alper yani hiç
Direkt Alper.
Tabii.
tartışmasız ya.
Direkt Alper.
Söyleme o benim şeyim hani böyle çıkmışım böyle bir yerlere gelmişiz.
Tabii tabii.
Abi adam tutuyor. Hocam bir şey yiyoruz.
Direkt Alper yani.
Tam senlik bir olay.
Evet.
Arkadaşlar bu hafta konularımız bu kadar. Üçünüzün de ağzına sağlık. Bu güzel hoş sohbet için teşekkür
Senin de
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
ediyorum.
ağzına sağlık yazgınım.
ederiz, sağ olun.
Hemen izleyicilerimizden bir ricamız var. Bu videoyu izledikten sonra videomuza beğeni, Safa sayıyor, yorum, daha sonrasında kanala abone olalım. Üçledik. Bunları yaparsanız ve ve bize bir sonraki hafta ne konuşulabilir?
Kafi.
Hafta içinde mesela izlediniz diyelim sevgili izleyiciler. Dediniz ki ya bu tayfa hani konuşuyor böyle bu tarz konuları. Bak bu hafta içi bu oldu. Hemen yorumlara yazıyorsunuz. Biz haftaya burada bu konuyu konuşuyoruz. Hatta konularla alakalı yorumlarınızı da iletin. Gerekirse onları da okuyalım.
Evet.
Sizin yorumlarınız üzerine de yorumlar yapalım.
Güzel olur valla.
Yaparız yani.
Teşekkür ediyoruz hepinize. Sağ olun.
Görüşmek üzere.